Biz önce bir bölüyoruz, keskin kutuplar yaratıyoruz. Çünkü kolay bu.
Evet.
Sonra bunlara hizmet ediyoruz, servis ediyoruz.
Evet.
İdeolojiler üzerinden bir haber patlat. Ondan sonra iki tane yorum çak altına.
Hem kendi, evet.
Haberle yorumu da birbirine karıştır.
Evet. Hem kendi popülariteni artır, hem okuyucun çoğalsın.
Birbirine karıştır. Hop sat gitsin.
Evet.
Kutuplaşmayı da arttır. Bu. Şimdi ben bir televizyon programı hazırlıyorum. Ne yapıyorum mesela? Basıyorum kutuplaşma cümlelerini.
Üzerine, evet.
Basıyorum tahrik edici, bölücü, ayırıcı, provokatif cümleler, konuklar, içerik, vatan elden gidiyor, ötekisi işte bunlar iktidarı değiştirecekler filan.
Provoke edici.
Kolay. Böyle tahrik ediyorsun, tahrik ediyorsun. Öteki taraf öcü, öteki taraf kötü. Bile ötekileştiriyorsun. Sonra kendi tarafına televizyon programı yapıyorsun. Maaşını oradan kazanıyorsun. Allah rızası için siz karar verin. Siz karar verin.